Sayın seyirciler, bankaların verdikleri nakit promosyonlar yeniden gündeme geldi. Özellikle kamu kurumlarının ve özel şirketlerin bankalarla yaptıkları yüksek tutarlı anlaşmalar çalışanlara ek bir gelir kapısı açtı. Peki banka promosyonu almak dinen caiz mi? İslam dini promosyona nasıl bakıyor? Merak edilen bu soruların cevabını İlahiyatçı Profesör Doktor Mustafa Karataş'a sorduk. İşte cevabı.
Bankaların promosyon yarışı giderek kızıştı. Emekliler ve kamu çalışanları için teklifler ard arda geldi. Kamu kurumlarındaki promosyon ödemelerinde de rekabet arttı. Bazı kurumlarda bu miktar 110 bin liraya çıktı. Artan rakamlar ve yarış o bilindik soruyu yeniden gündeme getirdi.
Son günlerde bankaların verdiği promosyon ücretleri gündeme geldi. Helal mi haram mı tartışması vatandaşları ikiye böldü. Peki İslam dini bu konu hakkında ne söylüyor?
Promosyonun şekli bugün tamamen Türkiye'de şu anda değiştirilmiştir. Bankalar paranızı bana getirirseniz, ben de tutarsanız ben de size şu kadar fazlalık vereceğim dediği için bu tamamen bir pazarlıklı faiz alışverişi olduğu için promosyon caiz değildir.
Bence de haramdır. Değil mi? Hakkı mı o para onun? Değil. Emekli maaşını alıyor mu? Alıyor. Banka bir kere haram.
Bu konuda hocalar caiz vermiyor. Yani fetva vermiyor. Yani mümkün mertebe almamaya çalışıyoruz.
Faiz de haramdır. Faiz de parayla oynamak haramdır.
Kurumlara ve emeklilere anlaşmalı olduğu bankalardan promosyon veriliyor. Nakit para çalışanlara aktarılıyor. İlahiyatçılara göre bu paranın faizden farkı yok.
Bankaların verdiği promosyon artık önceleri evet hediye kabiliğinden faize benziyor deniyordu ama şu andaki uygulama itibariyle artık faiz şüphesi taşıyordu, çok ötesine geçti. Bizzat faizin aynı işlem yapılıyor. Bundan dolayı kesinlikle kaçınılmak lazım.
Kalıyoruz yine hayat şartları yine alıyoruz yani yapacak bir şey yok. Ha ne yapıyorum? O aldığım parayı hani boğazıma kullanmıyorum. Ya bir telefon alırım ya torunuma bir hediye alırım.
Ama şimdi ihtiyaç mecbur yani emekliyiz yani alıyoruz yani mecburuz.
Peki çalışanlar promosyon paralarını ne yapmalı? Bu paralar başkasına verilebilir mi?
Ne yapılır? Bu kirli bir paradır. Kirli parayı siz ne yaparsınız? Kendinizi harcayamazsınız, yakınlarınızı harcayamazsınız. Bir menfaat elde edemezsiniz. Menfaatinizin olmadığı uzaktan insanlara, ihtiyaç sahiplerine sevabını beklemeden verebilirsiniz. Promosyon parasını da kendimize değil, fakire fukaraya sevabını ummadan vermek gerekir.
Evet, biz de alıyoruz. Yani bence mantıklı yani kullanılabilir.
Aldım ben şimdi bunu almadım öyle bir dünya yok. Alıyorum tabii. Her bir emekli bunu mutlaka alıyordur. Alıyordur yani bunu ben almadım diyen de zannetmiyorum yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.